Evet arkadaşlar merhaba. 18 Mart 2022 Cuma günü yabancı yarışlarda Fairview'deyiz. Arkadaşlar dün maalesef Turffontein yarışları bu aşırı yağış yüzünden iptal oldu. Evet şimdi hemen burada tahminlerimize geçiyoruz bugünkü Fairview'de ilginç bir gün. Tüm koşular çim pistte gördüğünüz gibi Fairview'de. Toplam 8 tane safkan var. Birinci koşuyla beraber 7'li plase başı 13.55 şartlı dişi 3 yukarı İngilizler 1800 metre. Arkadaşlar burada ilk ayağı 1 numaralı Europeana, yani ilk ayak derken birinci koşuyu 1 numaralı Europeana The Love ile bank olarak tavsiye ediyoruz. Yani 7'li plase için tabii bunu konuşuyorum ben. Yani muhtemelen bir ya da ikinci olarak öngörülüyor. Yalnız burada tabii 2 ve 3 numaralı safkanların da güzel koşma ihtimalleri var. Onu da söyleyelim. İlk kez burada ilk kez derken 8 numaralı Shiba Darling'in de geliri var. Evet, burası 1 numara 7'li plase için banko arkadaşlar. Şimdi ikinci koşuyla beraber maiden koşu 3 yukarı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Altılı ganyan başlıyor bu başlıkla beraber maiden koşuyu burada. 6 tane safkanla geçeceğiz burayı. 5 numaralı Joe Harmon, Warren Kennedy ile ilk atımız. 11 numaralı Jack and Ginger. Evet, Van der Merwe. 2 numaralı Vanderbilt Cheyenne'le. 8 numaralı Superfan Ramzan'la. 9 numaralı Sylvan Park Gold'la ve 1 numaralı Warman Mustafa'yla. Evet, burası yani 5, 11, 2, 8, 9, 1 arkadaşlar. 5 ve 11 çok ön planda. Yani biz burada ekürleri yazmadık ama biraz da 7'nin geliri de yok değil yani var. Arkadaşlar. Dileyenler ekürleri de 7 ve 12'yi de buraya ilave edebilirler. Evet, ilk ayak, altın ilk ayak gerçekten çok zor. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci ayağa geçiyoruz. İkinci ayakta yani üçüncü koşu 15.05'te handikap dişiler 3 yukarı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar.
Evet arkadaşlar. <coughs> Burada 5 tane at var. Ön planda 5 numaralı Baset Sana. Bahset Sana gibi. Baset Sana. Warren Kennedy ile. Evet, ilk atımız 5 numara. 8 numaralı Legend Has It. Ramzan'la 2 numarayla Eküri. Gördüğünüz gibi Sacred Ibis. Bu ibisler fena atlar değil arkadaşlar. Ara ara kazanıyorlar bu ibis. Böyle isimli atlar var. Evet, baktığımız zaman 8 numaralı Legend dedik. Arkadaşlar 2 numarayla beraber 10 numaralı Winter Time Cloud'la 3 numaralı Monshada Harold'la ve son olarak da burada evet 7 numaralı Street Dancing arkadaşlar. 7 numaralı Street Dancing'de son atımız. 5, 8, 2, Eküler 10, 3 ve 7 numaralı safkanlar diyoruz burası için. Evet arkadaşlar, 3. koşudan 4. koşuya geçiyoruz. Burada önemli olan bu 5 numara ve ekürlerin, yani 5 ve 8, 2 ekürler, 10, 3 ve 7 ön planda dedik. Şimdi 4. koşu 15.40'da şartlı 3 yukarı İngilizler 2700 metre arkadaşlar. Uzun metrajlı bir koşu izleyeceğiz burada. Evet arkadaşlar, burada Divine Odyssey, bir numaralı Divine Odyssey çok fazla birinci olan bir safkan, birinci olmayı da çok seven ve bu grubun da çok üstünde kaldı arkadaşlar. Bir de Fairview'de arka arka 3 tane koşu kazanmış olan bir safkan. Aynı zamanda yüksek bu gruplarda grup 1, grup 2 koşularında da boy göstermiş bir safkan arkadaşlar. Şimdi aşağıda böyle bir ekürü grubu var. Hani iştahını insanın açıyor. Diyorsunuz ki bunları da yazalım, bunu yazalım, bunu yazalım. Ama biz burada otomatikman bu safkanı yine banko olarak göstereceğiz. Ve burada bizim yine sürdürek bankomuz olacak arkadaşlar. Divine Odyssey. Yani bu safkanı düşürdüğünüz zaman burada birçok atın geliri var. Tabii o ayrı mevzu. Beşinci koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Evet, burada 13 tane safkan var. Bir alternatif bankomuz var burada bizim. O da 2 numaralı Ferrari Ice Brewer'la arkadaşlar. Şimdi o da geldiği için son, ama bu gruplarda görüyorsunuz arka arka geliyorlar da. Ki kaldı ki bu en son koşusunu Fairview'de yaptı ki son 5 koşu hep Fairview'de. 3 defa arka arka ikincilik var. O da Fairview'de. Şu görmüş olduğunuz ikinciliklerin hepsi Fairview'de. Fairview'i seven bir safkan ve tekrar birinci gelme ihtimali çok yüksek. Alternatif bankomuz 9 numaralı Last of the Legend Ramzan'la ve 5 numaralı Physico King Warren Kennedy ile bu iki tane safkan normalde onun rakibi arkadaşlar.
Özellikle bu Fisco King zorlayabilir. Ama dediğim gibi bu safkan 2 numara bayağı bir üstte kalıyor. Düşürdüğümüz takdirde 9 ve 5 dedik. Bunları da düşürdüğümüz takdirde 1 numaralı Keep It Secret Fury ile ve 4 numaralı El Romiachi Kahti ile ve 8 numaralı Amil Van der Merwe ile devreye girer. İki alternatif banko 9, 5, 1, 4, 8 geniş kuponlarda dedik. Evet, 6. Koşudayız. Burada 6. koşuda bir stakes var. Daha doğrusu bir açık koşu var. East Cape Phyllis Nursery diye geçiyor. Evet, dişili safkanlar, iki yaşlı İngilizler. Burada bazıları koşmamış arkadaşlar. İki tane at koşmamış. Bazıları da birer, ikişer, üçer kere koşmuş. 1200 metreye çıkacaklar. Evet, burada 4 tane ata yer vereceğiz. 8 numaralı Hollis View Şehen'le ilk atımız. Zaten bu ilk yarışını kazanmış Fairview'da arkadaşlar. Ama baktığımız zaman yani çok böyle muazzam bir grupta kazanmamış bu koşuyu. Zaten yeni safkan bunlar. Ama ilk koşusunu kazanarak başlamış. Smith and Wesson denen bir atın atı geçmiş burada. 2 numaralı Certainly Fury ile arkadaşlar. O da 3 tane koşu yapmış. Bunların bir tanesi grup koşusunda 6. olmuş. Ancak Kenilworth'te koşmuş. Daha Fairview'de yeni koşacak. Yalnız 26 Şubat'ta Kenilworth'te arkadaşlar 500 bin Güney Afrika parasını içeren bir ikramiyeyi de bir grupta almış yani. Bu yarışı kazanmış bir şekilde, kazanmayı bilmiş açıkça söylemek gerekirse. Evet arkadaşlar, burada 2 numaralı Certainly Fury ile bu gruptan çok üstte gözüküyor, onu söyleyeyim. Yani burada alternatif banko yapmakta bu safkanı hiçbir sakıncası yok. 6 numaralı Ekoria Warren Kennedy ile ilk kez koşacak olsa da soru işareti tabii. 3 numaralı Cheer For Me Sidom'la da o da yapabilir. Arkadaşlar, burada bu 2 numara Cheer For Me 500 bin bu Güney Afrika parasını kazanıyor ki normalde 65, 70, 80 bin Güney Afrika parası bunların şeyi. Bunu bir şekilde notunuzu olarak alın. Son ayaktayız. Son ayakta handikap 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Tam 17 tane at var. Bir ton da gördüğünüz gibi ekürler var burada. 8 numaralı Brass Bell Warren Kennedy ile ilk atımız. 11 numaralı Betel Ramzan'la ikinci. 2 numaralı Varsity Bourbon üçüncü at.
6 numaralı Storm Chaser, Siyah Ekürler, Kyrie Stridon ve 16 numaralı Sensitive Titi ve arkadaşlar 15 numaralı Turerio Ransburg'la 6. atımız. Yani kırmızı ve gördüğünüz gibi yeşil ekürleri almadık. Dileyenler onları da yazar. Yani kırmızılara pek ben şans tanımıyorum ama yeşil ekürler, yani ona da yeşil, arkadaşlar yeşil ve kırmızı yazmıyoruz biz. Siyah ekürleri sadece. 8, 11, 2, 6, 16 ve 15 numaralı safkanları dikkate alıyoruz. Evet. Arkadaşlar Fairview ile ilgili görüşlerimiz burada sona eriyor. Yani bir yağmur falan olmazsa, ertelenmezse Fairview'de yarış izleriz herhalde. Çünkü öyle bir alıştırdılar ki gündüz yabancı yarışları hani olmayınca tamamıyla Türk yarışlarına bağlı kalıyoruz. Bir taraftan yabancı yarışları da takip ediyoruz tabii ki. Böyle olmayınca tabii olmuyor. Fairview ile ilgili görüşlerimiz sona erdi arkadaşlar. Gulfstream Park ve diğer yarışlarla ilgili de videolarımız şu anda yayında. Antalya ve İzmir'le ilgili. Antalya ile ilgili ufak bir şablon var. İzmir biraz daha karışık ama onunla da ilgili bir videomuz var arkadaşlar. Türk yarışlarını oynayan arkadaşlara duyurulur. Evet, iyi bir yarış günü geçirmenizi diliyoruz arkadaşlar. Herkese hayırlı cumalar dileyelim şimdiden. Bir sonraki yarış gününde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.